Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz retro yastıktan yapacağız. Pinterest'te çok denk gelmişsinizdir. Ben de gördüm ve yapmak istedim. Böyle yeşil bir renk seçtim. Şöyle kenarlarımda gördüğünüz gibi pomponlarım var. 12 adet. Malzemelerimi sayayım. Hemen ipimi göstereyim. Şöyle kar topu Aksoft kullandım. 100 gram 250 metrelik bir ip. Akrilik bir ip. Şöyle renk kodunu da merak edenler olursa Color K472 lotta 70060. Bu şekilde. Bunu ben 6 milimetrelik tığ kullanarak ördüm. Yine makasım var. İçine de boncuk elyaf kullandım. Bu şekilde doldurdum. Pomponlarımı da ponpon makinesi kullanarak yaptım. Bunun için makine olmasa da olur. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benim malzemelerim bu kadar. Kanalımıza abone olduysanız, videomuzu da beğendiyseniz hemen yastığımızın yapımına geçelim. Sihirli halkamı yaparak başlıyorum. Yaptım ve kapattım. Şimdi sihirli halkamı kapattıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Bu bir tane trabzan sayılıyor benim için. Daha sonra doladım ipimi, halkamın içine trabzan yapmaya devam ediyorum. İkinci trabzanım, üçüncü. Toplamda 12 tane trabzan yapacağım. 3 zincirimle birlikte. 12. trabzanımı da tamamladım. Şuradan hemen halkamın ipini çekip sıkılaştırıyorum. Şurada çekmiş olduğum 3 zincirin üçüncüsüne batıyorum ve buraya ilmek kaydırma yaparak kapatıyorum. Motifimin yani yastığımın ortasını oluşturdum. Şimdi devam edeceğim ikinci sıramla. Yine 3 zincirimi çekerek bir üst sıraya geçiyorum. Şöyle bakın, ilk sıram bu 3 zincirimdi. Şu an yine bunun tepesindeyim. Böyle düşünüyoruz. Yine bu yapmış olduğum 3 zincirde bir trabzan sayılıyor. Şu an şuradaki aslında zincir olan trabzan tepesinde yine zincir olan başka bir trabzan yapmış oldum. Daha sonra ipimi doluyorum ve alttaki trabzan olarak saydığım 3 zincirlik kısma ön diş trabzan yapıyorum bakın.
Daha sonra şöyle bulunduğumun aslında, yani bulunduğum trabzanın bir altında bir üstünde trabzan olmuş oldu. Böyle düşünebilirsiniz. Neyse, sonra devam ediyorum. İpimi doladım. Şu yandaki bakın trabzana geçeceğim. Bununla işlem yapacağım. Öncelikle bunun tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Az önce 3 zincirin üstüne 3 zincir daha yaptığım gibi. Bunun tepesine bir trabzan yaptım. Sonrasında ipimi doladım. Bakın tepesine trabzan yapmış olduğum trabzanın şöyle göstereyim, ön diş trabzanı doluyorum bakın. Sağ tarafından batıyorum. Soldan çıkıyorum. Trabzan tığımın üzerinde kalıyor. Bu şekilde bir ön diş trabzan yapıyorum. Önceki videolarımızda detaylı anlatımları mevcut. Dilerseniz buradan bakabilirsiniz. Bu video esnasında anlamadıysanız. Yandakine geliyorum. Önce üstüne bir trabzan. Daha sonra aynısına bir ön diş trabzan. Geldim. Yandakine bir ikili trabzan doladım. Bir ön diş trabzan. Bu şekilde 12 trabzanın tümüne aynı işlemi uygulayacağım. Yani 12 tane üstüne 12 tane önüne trabzan yapmış olacağım. Sonuncu ilmeğime geldim. Tepesine trabzan, yine kendisine de bir ön diş trabzan yaptım. Bakın burada bitirdim. Şu yine 3 zincirim. Tekrardan bunun üçüncüsüne batacağım. Pardon, batamadım. Ve buna ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde bakın ikinci sıramı da tamamladım. Birazcık aslında motifimin şekli, yani yastığımın modelinin şekli belirginleşmeye başladı. Bu ne diyeyim, ön diş trabzanlar, yani bu kabartı oluşturuyor ya bu ön diş trabzanlar. Bunlar bu şekilde açılarak ilerleyecek. Bu da nasıl olacak? Hemen devam ediyoruz. Yine bir üst sıraya çıkacağım için 3 zincirimi, yani bir trabzanımı yaptım. Aynı mantıkla devam edeceğim. Yalnızca değişen bazı şeyler var. Hatta tek bir şey var. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi ben bu trabzanın üstüne bir tane daha yaptım. Daha sonra ipimi doluyorum. Yandaki trabzanın üstüne de bir tane daha yapıyorum. Yani şu an toplamda ben 2 tane trabzan yapmış oldum.
Tekrar doladım. Bu sefer bakın şu aşağıda ön diş yapmış olduğum kabarık var ya, kabartı. Bu kabartının üstüne yine ön diş yapıyorum ki bu kabartı bu şekilde şerit halinde devam etsin. Böyle aklınızda kalsın. Az önce bir normal trabzan bir ön diş yapıyordum. Şu an iki normal trabzan bir ön diş yapıyorum. Bakın doladım. En son ön diş yapmıştım. Yandaki trabzan tepesine ikili trabzan, yine yandaki trabzan tepesine ikili trabzan. Zaten bu ön dişimin tepesi. Aynı bulunduğum ön dişe bir ön diş daha yapıyorum. Devam ediyorum. Doladığım yandaki trabzanın tepesine ikili trabzan. Doladığım yandaki yani ön diş olan trabzanın tepesine normal ikili trabzan. Aynı bu ön diş olan trabzanla bir kere de ön diş. Yani ön diş olmayan trabzanlara düz trabzan yapacağız. Ön diş trabzanlara önce düz trabzan, daha sonra da ön diş trabzan yapacağız. Devam ediyorum. Bir normal, iki normal, ikinci normalimin olduğu yere bir tane de ön diş. Sıra sonuna kadar gideceğiz. Sıramın sonunda yine 3. zincir tepesine ilmek kaydırarak sıramı tamamlıyorum. Sonraki sırama da yine 3 zincir çekerek geçtim. Yani bir trabzan. Az önce 2 normal bir ön diş demiştik. Bu sefer de 3 normal bir ön diş olacak. Birini yaptım. Doluyorum yan tarafa. İkinci trabzan. Pardon. İkinciyi yaptım. Doluyorum. Üçüncü normalimi yapıyorum yana. Bu üçüncü normalimi yaptığımda yine bakın bu ön dişimin üstü, yani şeridi devam ettireceğim. Buraya bir tane de ön diş yapıyorum. Doladım yan tarafa bir ikili trabzan, bir yana bir ikili trabzan. Üçüncüyü de yine bir yana ön dişin üzerine normal trabzan. Şimdi ön dişin üzerine bir tane de ön diş trabzan. Yana bir ikili trabzan, yana bir ikili trabzan, yana bir ikili trabzan, 3. Aynısına bir tane de ön diş. Bu şekilde ilerleyecek motifim.
Şöyle göstereyim size de, böyle dönerek ilerleyeceğim. Buradaki şeritlerim bu şekilde açılarak gidecek. Aslında hepsine trabzan yapıyoruz. Sadece ön diş trabzanlara geldiğimizde hem normal hem ön diş trabzan yaparak ilerliyoruz. Dediğim gibi bu şekilde belli bir ölçüsü yok. Yastığınızın boyunu ne kadar isterseniz, yani çapını o kadar büyütebilirsiniz. Bu daireyi büyütmek sizin elinizde. İstediğiniz seviyeye gelene kadar bu işlemi tekrarlayın. Ben de hemen arka tarafta istediğim boyuta gelene kadar devam edeceğim. Sonra da birlikte birleştirme kısmına geçeriz. Arka tarafta yastığımı istediğim boyuta kadar ördüm. Bakın sizlere de göstereyim. Bu şekilde yaptım boyutunu. Ölçmedim. Şöyle söyleyeyim, ben 15 trabzan bir ön diş trabzan olana kadar devam ettim. Ama şöyle ölçmem de gerekirse ben de ilk kez ölçüyorum. Çapı 38 santimetre olmuş benim yastığımın. Yani bu şekilde yapmak isterseniz dediğim gibi 15 trabzana kadar çıkabilirsiniz. Sıra sayımda çok belli olmuyor ama şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir de başlangıcım var, 16 sıra oldu. Bu şekilde tabii ki de bu yüzden bir tane yapmadım. Bu yüzden iki tane yaptım. Bunu ters çevireceğim. Buradaki ipleri arkaya doğru geçirdim, artan ipleri, ancak şey yapmadım, sabitledim de kesmedim. Çünkü nasıl olsa içini doldurduğumuzda, kapattığımızda içeride kalacak diye kesmedim. Böyle daha garanti olur diye düşündüm. Diğer yüzünü de yastığımın şöyle göstereyim. Bunun ipini kesmedim, bakın bitirdim ama buradan dikerek devam ederim diye kesmedim. Yani tığla örerek devam ederim diye kesmedim. Dikerek de yapabilirsiniz. Bu birazcık kırışık <laughs> kalmış diğerine nazaran. Bu şekilde iki yüzü üst üste koyacağız. Bakın alttaki ters, üstteki düz, yani düz yüzler dışa bakacak şekilde olacak. Şimdi birleştirmeye başlayacağım. Şimdi öncelikle bakın şu an zincirin üstündeyim. Burada da tepeye denk gelmem gerek. Hatta bulabilirsem şurası zincir çektiğim yer, direkt birbirine denk gelsinler. Çok fark eder mi? Etmez. <laughs> Benim birazcık takıntım burası, çok da önemli değil. Şimdi gösterelim hemen birleştirmeyi. Burada bakın tepedeyim. Burada da aynı şekilde en son 3 zincire ilmek kaydırmıştık. Buradaki 3 zincirim de bu. Bu zincirin solundakinden birleştirmeye başlayacağım. Yani şuradaki ilk trabzanımdan. Birleştirme işlemini nasıl yapıyoruz? Şu ön yüzdekinin bakın şu blosunu, yani arka ilmeğini alıyorum. Arkadaki yastığımın yüzünün de önündekini alacağım.
O da şu. Ve bunlardan ilmek kaydırmayla birleşme yapıyorum. Geldim bakın. Bunun arkasını aldım. Sırada bunun önünü aldım. Ön yüzün blosunu yani arka kısmını, arka yüzünde flosunu yani ön kısmını alıyorum. Şöyle hizalı tutarsanız ikisini aynı anda bakın şöyle alıp direkt ilmek kaydırabilirsiniz. İlk başladıktan sonra zaten kolay bir şekilde gidiyor birbirinin hizasında. Bu şekilde yastığımın tüm kenarını dolaşacağım. Ancak içini de doldurmam gerekecek. Bu sebeple yani ya yarıya kadar ya da yarıya biraz geçebilirsiniz. Yani doldurmanız zorlaşmayacak kadar kapatın. Daha sonra içini doldurup kapatma işlemine devam edeceğiz. Ben bu kısmı arka tarafta yapacağım. Şöyle şunu da çekeyim. En azından size şöyle birleştirdiğim yeri göstermiş olayım. Bu şekilde düzgün bir birleşme sağlayacağız. Arka tarafta dediğim gibi hemen doldurma kısmına kadar döneyim. Sonra devam edelim. Arka tarafta bir miktar kapattım. Bakın şöyle sadece son iki yaprağım boş kaldı. Kalan 10 tanesini kapattım. Şimdi içini dolduracağım. Boncuk elyaf kullanıyorum. Şöyle düzgünce her yere eşit olacak şekilde elyafımı yerleştireceğim. Doldurma işlemini tamamladım. Bakın şöyle görüntü olarak hoşunuza gidecek şekilde yumuşaklığına da bakın. Her yere eşit olarak doldurmaya çalışın. Şu kapatacağınız kısma da biraz fazla doldurabilirsiniz. Hani kapattıktan sonra tekrardan yerleşsin diye. Şöyle bakın. Kapatıp elinizde bakın olacak mı? En son şöyle zaten her yerine eşitleriz. Bu arada biraz bakın ben astar yapmadığım için içinde elyaflar belli oluyor. Şu an videoda bunu yapmak istemedim. Dilerseniz siz içerisine astar dikerseniz astarı doldurup direkt bunu kılıf olarak geçirsiniz. Öyle kapatırsınız. Yaptığınız, ördüğünüz yastığın renginde bir astar yapabilirsiniz. Ben videoda şimdilik bu şekilde göstereceğim. Belki daha sonra söküp astarlama yaparım. Kalan kısmı da yine burada zaten Bırakmıştım son ilmeğimi. Buradan şu iki parçayı da aynı şekilde birleştirmeye devam edeceğim. Hemen onu da arka tarafta tamamlayıp geleyim. Sonra ponponlarımızı takalım. Yastığımı kapattım. Şöyle en sonda düğümleyip ipimi kestim. Bu ipi şöyle boşluktan içeriye itebilirsiniz. Bu şekilde yastığımı tamamladım. Şöyle şimdi 12 tane ponponum var. Ben bunları arkada yaptım. Hemen size şöyle yastığımı çekip göstereyim. Bu şekilde ponponlarım var. Şöyle sapları da var. Çünkü bunlarla birleştirme yapacağım. Bunları ponpon makinesi kullanarak yaptım. Çatalla yapanlarınız var. Farklı aparatlarla yapanlarınız var. Bizim de kanalımızda böyle farklı şekillerde ponpon yapma videolarımız mevcut. Dilerseniz bu videolara da gidebilirsiniz. Şimdi hemen ilkini göstereyim. Şöyle bir tane ponponumu alıyorum. Yine tığımı da alayım. Bunları şu şeritlerimin bitim yerlerine takacağım. Şöyle bakın, bunun bittiği yerden ponponumun saplarını geçirip çekiyorum. Daha sonra da bunları şöyle elimle düğümlüyorum. İki tane düğüm attım. Bakın ponponum buraya sabitlendi. Dilerseniz dikebilirsiniz. Ama bence bu yeterli. Şöyle dibinden batıp bu iki sapını da çektim bakın. Daha sonra herhangi bir yerden batıp çekiyorum ve bu sapların içeride kalmasını sağlıyorum. Kalanları şöyle tığla da ittirebilirsiniz ya da parmağınızla da ittirebilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi daha sağlamlaştırmak isterseniz iğne de kullanabilirsiniz. Şöyle bir tanesini gösterdim. Bir tane daha yapayım. Kalanı da artık sizler bu şekilde devam ettirirsiniz. Şöyle taktım hemen bitiminden. İki ucunu da alıp çekiyorum. Daha sonra da birbirine düğüm atıyorum. Bir, iki tane yeterli. Geldim. Şöyle dibinden bir tur çekiyorum.
Şöyle rastgele bir yerden de yastığımın içine çektim bakın. Bu şekilde 12'sini de takacağız bu şeritlerin uçlarına. Böylece yastığımız tamamlanmış olacak. Arka tarafta hemen bunu da tamamlayayım. Bitmiş haliyle sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, bütün ponponlarımı taktım. Bakın şöyle son kez sizlerleyim. Ponponlarım bu şekilde. Gayet de güzel, şık bir yastık oldu bence. Artık yapacağımız bir şey kalmadı. Dilerseniz şu orta kısmına da böyle minderlerin ortalarına takılıyor ya, o süslerden yapabilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Buradan sonrası artık sizin tercihinize kalmış. Benim anlatacaklarım bu kadar bu videoda. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Videolarımızdan hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim çanlarını açabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Sorularınız olursa, görüşleriniz olursa yorumlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.